Merhabalar arkadaşlar. Yani ne zamandır kümes açma videosu gelmiyor. Epeydir sabahları kümese inip de kapıyı açmıyorum. Niye diye sorun kardeş. Hep sabah erkenden annem iniyor. O açıyor genelde. Bugün bana nasip oldu. Gelin bir öyle bir kümesi açalım. Her nedense seviyorum abi. Tavukları dışarı çıkartmayı çok seviyoruz. Onlar o huzuru ve mutluluğu insana aktarılabiliyor yani. Şimdi kapıyı açacağım. İyi izleyin. Onların tatlılığına bakın. Bak şu an o kadar heyecanlılar ki dışarı çıkmak için can atıyorlar. Hadi bakalım çıkın çocuklar. Yakışıklı en önden çıktı. Maşallah. <laughs> İşte o yüzden severim. Bak bak bak. Kızı. Sen benim yanıma mı geldin? He. Maşallah. İlk önce eşinmek için sağ tarafa vay abi toprak tarafına hızlı bir geçiş oldu arkadaşlar. Ama grupça dolaşıyorlar bir de keratalar. Ama tam bir grup. Eski uyanık güzeli tanıyorsunuz. Uyanık güzelin babası uyuyan güzeli tanıyorsunuz. Artık 3. nesilden burada yine bir uyanık güzel, uyuyan güzel karışımlı bir horozumuz var. Böyle ferikleri, tavukları kendi halinde dolaştırıyor. Hafiften böyle de güneş vuruyor zaten yukarıdan aşağı doğru. Çok hoş bir ortam oluşuyor sabahları. <laughs> Sürü sürü bak en önden gidiyor, bütün tavuklar peşine götürüyor. Sürünüzde iyi bir horoz varsa arkadaşlar çok güzel otarır hayvanlarınızı. Gezdirir ve onlarla ilgilenir. Kötü bir horoz varsa tavukları ve bütün sürüyü tehlikeye sokabilir. O yüzden horozlarınıza dikkat edin. İyi horozlar edinmeye çalışın. İyi bir horoz istiyorsanız da yine Harikalar Diyarı'nda şaşmayın. <laughs> Canınızı gırtlarım. Arkadaşlar şimdi de arka taraftaki kümesimiz var. Bilenler bilir, arkada bir parkımız var. Ataks Parkı. Atakslarla dolu. Bura benim için artık oyun parkına döndü. Şimdi açacağım, dışarı çıkacaklar. Bunlar da çok güzel. Baksana şey olmuşlar. Bungalmış hayvanlara. Bungalmış. Canlarım bir bak çıkma. Çok mu bungaldınız siz? Ha? Çıkmak mı istiyorsunuz? Çıksanıza. Ataksların içinde karışık sürümden de yine parçalar var arkadaşlar. Olmazsa zorunda zaten, yapacağı hiçbir şey yok. Şöyle görüyorsunuz tavuklarımızı. Hele onun tüyü kalmamış, mavi yumurta salıyordu o zaten. Bütün sürü şöyle kapıya hızlı bir şekilde yayıldılar. Atakslar genelde burada dolanıyor. Buraya böyle güzel <laughs> çukurlar açmışlar.
Tavuklar çok değişik, akıllı hayvanlar ama hepsi değil. Bir bölümü de biraz aptal oluyor arkadaşlar. <laughs> Türkan horozu görenler, abi artık vakti geldi horozun, çiftleştirmeyecek misin diye soruyorsunuz ya. Çok yakında videomuz gelecek. Ayıracağım Tokyo'yla. Çünkü yerimiz yok. Kafes dolaştırıyorum aslında. Yer lazım birazcık ki. Ona göre halledeyim. Cüce koşinleri dışarı çıkartacakken vazgeçiyorum. Şimdi ben yukarı çıkacağım. Cüce koşinleri dışarı çıkartırsak sıkıntı olur arkadaşlar. Hiç gerek yok dışarı çıkartmaya. Şöyle kapıyı çekeyim de. Bir süre şeyler çıksın ya. Clean Legbarlar özlemiştir. Onları çıkartacağım dışarıya. Legbar. Bir dakika şöyle yapalım burayı da. Sıkıntı böyle abi ya. Burada horoz takımımız var. Legbarları biraz dışarı çıkartın gelsinler ya. Hadi gelin bakayım, gezin siz dışarıda biraz. Öbür sürüyü alamayacağım ama sizin dışarıda gezmenize bir şey demeyeceğim. Ah. Hadi bakayım gel çık. Çık çık. Evet, torun ve ailesi. Torunu hatırlayanlar var mı? Dededen sonraki cariyeleri, bütün şerikleri teslim alan torun. Arkasında da cariyeleri. Bu hayvanlarımız mavi yumurta salıyor. Aramıza yeni katılan arkadaşlar bilmiyorsa söyleyeyim. Bunlar mavici arkadaşlar. Clean Legbarlar çok güzel hayvanlar bu arada. Öyle mavici deyip geçmeyin. Hem ortama uyum sağlama konusunda çok iyiler. Hem de üretken hayvanlar. Aşırı yumurta salıyorlar arkadaşlar. Peki neden diye sorarsanız Ligorin ırkı var içinde. Bu hayvanı üretirken Ligorin geninden yararlanılmış. O yüzden sorunsuz bir şekilde yumurta verimi çok iyi. Bir yumurta tavuğu düşünün. Hem de mavi salan işte aynen o şekilde. Şu an bizim kel olan prensimiz bizim ya. Kel prens. <laughs> Orada duruyor. Bunları gördü ya, heveslendi de ben kapıyı çektim içeri girmesin diye. Yoksa burada gelir sıkıntı çıkartır. Sen orada az sabret. Seni çok yakında eşleyeceğim. Tokyo ile artık kafanızca dağıtır. Tokyo ile alakalı bir fikrim var. Onu da videomuzu beklerseniz söyleyeceğim. Şuradaki kümesimi de böyle bir dışarı çıkartayım bir bakın. Burası çok tatlı bir ortam oluşturdum. Her telden hayvan var burada. Tam karma bir kümes oldu arkadaşlar. Ne ararsan var. Hah, rengarenk. Cüce koşinimden tutun <laughs> Şöyle seramamız var, koşamamız var, vayandodumuz var, klimneyvarımız var, ispencimiz var. Cüce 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 dolanıyorsan sen ortalıkta. Brakelemiz bile var. Şunu bilmiyorum. Bu kırma muhtemelen, tam kırma. Diğerlerin çoğusu cins arkadaşlar. Bunlar da geçen yıldan bu zamana kadar büyütmeye çalıştığımız hayvanlar. Şu vayandot çok güzel oldu. Sıtlaç vayandot tavuğu. <laughs> Çok tatlı. Sürü de eminim ki çok da güzel uyum sağlayacak. İşte o günlere çok net bekliyorum arkadaşlar. Bak başka bulamazsınız bir yerde. Bu arada burada gösterdiğim, şu an gördüğünüz bütün cinsler kümesim.com adresinde yumurtalar mevcut arkadaşlar. Aşağıdan gidip alabilirsiniz. Civciv de var elimizde bu arada. Onu da atlamayalım. Yine civciv de isteyen arkadaşlarımız için kümesim.com adresinde. Fiyatlar da emin olun çok uygun. Piyasanın zaten farkındasınız. Yani bu kadar en düşük bu kadar fiyatlarla satışlar yapabiliyoruz. Yoksa burası dönmez abi. Şu çocuk İstanbullu. İstanbul'dan almıştım şu horozu. Geveze adı. Yeni gelenler bilmez. Bizim Geveze sürüde şu an bence hem artık neredeyse 3. yaşını dolduracak ve çok iyi bir horoz. Becerir abi, becerir. Tamam yeter. Yeter, kapatalım. Koca Ayak ve ailesinde bir sürprizimiz var. İki tavuk kalktı sonunda. Başardık kaldırmayı onları. Gurkluktan vazgeçtiler. Yaptığımız teknik işe yaradı. Böyle kapıda hayvanları bıraktık mı gurk olmaktan vazgeçiyorlar. Koca Ayak tam bir koca ayak abi. Kendisi bizim ta kötü adamın neslinden gelen eski. Horozumu bilenler bilir. Kötü adamın neslinden gelen bir ırk ve Abika Brahma kümesi. Hayvanlarımız gayet sağlıklı ve mutlu. Keyifleri de yerinde arkadaşlar. Nasip olur inşallah. <laughs> Üretim yapmakta elimizden geleni yapıyoruz. Bunlar da sultanlarımız. Ya çiftliğin içinde de bir sürü hayvanımız var ama buradaki sultanların yeri çok başka arkadaşlar. Bunlar bizim ilk göz ağrılarımız. Üretim yapmak için ilk çaba gösterdiğimiz hayvanlarımız. Çok da güzeller bak. Saçlarını tamamen kestik. Önlerini göremiyorlar çünkü. Dikkat ederseniz zaten ıslatmışlar hep. Horozumuza, horoza diye yapışıyor. Hayvanlar esalet akıyor arkadaşlar. Bak herif herif. Maşallah subhanallah. <laughs> Evet oğlum. Koca ayak. Sen bana niye öyle bakıyorsun ters ters ha? Koca ayağın paçaları kırılmış hep. Sürekli dışarıda böyle ortamda geziyorlar ya. Brahmalarda öyle bir sıkıntı var. Gezdikleri zaman çok fazla paçalar hep kırılır. Sultanlarda da aynı keza. Yoksa bunların paçalar var ya çok büyük oluyor. Böyle ambele. Ambele paça var bunların. Kırılmış paçalar. Bir şey olmaz.
Bütün hayvanlarımızı dışarı çıkarttık ve sizlerle birlikte. Sabah sabah güzel bir kafes kümes açma videosu oldu. Ponim gel bir tane seveyim seni. Gel. Gel bak bak gel gel. Gel bak ponim gel. <laughs> Düşeceğim kız. Kız düşeceğim kız. Kız düşeceğim ponim benim. Ponim benim ponim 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 ponim. Attırı battırı battırı. <laughs> Haydi bismillah. Bir de şöyle kümesin içine bakın arkadaşlar. Her şey tıkırında. Ferik takımımız büyüyor. Ayam camani ağırlıklı bir tayfa var burada. Böyle geziyorsunuz. Modifiyeli Şahin'im artık yaşlandı arkadaş. Baksana. Poposu yere yakın dolanıyor ortalıkta. <laughs> Şu takım güzel bir takım. Porselenli goril. Dedim mi duracaksın abi. Gogo hele daha gurk içeride yatıyor. Bizim içeride pamuğu nereye gurk yatırmamız gerektiğini de düşünüyor duruyorum. Bakalım ne yapacağız. Herifem dedi bana. Zibidiyem dedi. İnanmayın arkadaşlar. Çok da yüreği yok. Çok şükür bugün de herhangi bir problem yok arkadaşlar. Böyle geziyoruz. Hastane tarafımız. Düzelmeler var. Düzelemeyen hayvanlar gidici. Şu beyaz tavuk bayağı toparladı kendini. Mutluyum. Şu kerata çünkü o mavi yumurta salıyor. Kaybetmek istemiyoruz. Buradaki hayvanımızı dışarı çıkartacağız. Buraya bak pamuğu yatırabilirim. Bağ bıldırcınlar yine patır patır yumurtalara basmaya başlamışlar. Mavi mavi masmavi. Siz yumurtaları birlikte karıştıracağız ve öylece bırakacağız. Zaten altında iki tane civciv var. Eminim ki o civcivlere rahatça bakabilir diye düşünüyorum. Zaten bayağı bir kurtarmış kendini. Koskoca olmuşlar. Tamam. Aynen benim sarı zillim benim. Nereye gidiyorsun? Sarı zillim. <laughs> Şu kerataya bilezik takmak lazım bunu direm ya. Tavşancıklarım benim. Canlarım. Arkadaş, bıldırcın kümesimize şöyle bir göz atmak istiyorum. Yeni şeyler oldu bıldırcın kümesimizde. Gurk tavuğumuz mu var? Gurk bıldırcınımız mı var? Gerçekten de bir gurk ortada var mı? Bilmiyorum ama şöyle bakabilirsiniz. Bir gurkluk hissediyorum şurada. Belki diyecektim kalktı. Tüh. Yani heyecanlanmıştım. Belki gurk olur diye tahmin etmiştim. Olmamış. Altında yumurta bile yok kardeş. Şimdi o oraya aldı. Bayağı da bir yerleşti gördüğünüz gibi. Keyfi de yerinde arkadaşlar. Şöyle hiç kalkası da yok gördüğüm kadarıyla. Gurk bir bıldırcın olacak mı? Biraz hafiften kabarmalar da var ama. Oğlum altında yumurta yok demek ki senden gurk murk olmaz. Buraya doğru, arkaya doğru dönüyorum. Küçük bir görüntü vereceğim buradan. Altta bir bıldırcın var orada, şöyle görüyorsunuz.
Bunları, bu bıldırcını arkadaşlar buraya karıştırdık. Cins bir bıldırcın. Tamam mı? Cins. Yapacak bir şey yok. İki tane kaldı. Diğerleri öldü. Ayhan abimden hediye gelmişti bunlar bize. O yüzden burada bırakmak zorunda kaldım. Yani karıştırdım sürüye. Takip ettik. Hiç hayvanlara zarar veren kimse olmadı aralarında. Diğer bıldırcına zarar vermedi hayvana. O yüzden ben de burada kalması taraftarıyım. Kalırsa istiyorum ki buradaki erkek bıldırcınlardan biri çiftleşir. Farklı bir şey ortaya çıkartabiliriz. Bu hayvanlarımız çok tatlı bir bıldırcın bak. Dikkat edin. Çok şeker ama aşırı ürkek. Hem de zamanla belki bize de alışır diye umut ediyorum. <laughs> Ay canını yediğim ben seni. <laughs> En son gelişmemiz bundandı. Hem bunu da göstermek istedim. Diğer bıldırcınımız da burada. İki tane var böyle farklı bir bıldırcın türü olarak elimizde. Bunlardan ikisi de burada şu an. Bıldırcın arasına karışma zorunda kaldık. Dediğim gibi tek kalmışlar zaten. Erkeklerin ikisi de öldü arkadaşlar. Ama bunların ikisi kalınca ne yapalım ne yapmayalım. Alalım bu tarafa. Belki yumurta salarsalar makineye atarız. En azından kırma falan da olsa güzel bıldırcınlar elde edebiliriz diye düşündüm. İnşallah da yanılmayacağım. Yavaş hareketlerle şu arkada da yine var. Ha bak diğeri de bu. Bir çift zaten. Başka da yok. Ne yok aslında, onlar dişili erkekli değil mi? Ha, dişili erkekli onlar. Doğru. <laughs> Yeni bıldırcıncıklar. Çok tatlılar ya maşallah. Size arkadaş getirdim ama siz de hiç bakmıyorsunuz hayvanlara. Nasıl yapacağız? Ha? Nasıl edeceğiz kardeş? Bakın çok fazla hayvanları rahatsız etmek istemiyorum açıkçası. Aynen. Bunlar dişili erkekliymiş ya. Babam almıştı, ben öbür Kaliforniya zannediyordum da yok. İkisi de aynı cins. Sıkıntı yok. O hayvanımız çok tatlı olur ya. Bir çiftleşse hiç zannetmiyorum çiftleşeceğini ama eğer bir çiftleşirseler yani buradaki horozlara biraz ümit edilen. Eğer çiftleşirseler muhteşem bıldırcınlar alırız. Karman çurman. Çünkü bunlar çok şirin. Göz yapılarına falan, gaga yapılarına bakın. Bunlara göre daha kısa. Daha bir kuş canlısı. Böyle muhabbet kanarya kuşuna benzer. <laughs> Canım benim. Ama iyi, ortama alışmışlar. En azından kendi aralarında herhangi bir sıkıntı görmüyorum şu an. Keyifleri yerinde arkadaşlar. Çok iyi. Arayıp da bulamayacağımız şey, şu an su içiyorlar. İçsinler. Aslında. <laughs> Canlarım değil mi? <laughs> Arkadaşlar maviciler gurk düşer mi? Hiç belli olmaz. Bıldırcının sağı solu. Hiç ben kendi kümesimde görmedim. Bakın her yer yumurta dolu, patır patır salıyorum, salmaya başladılar. Şu diptekiler de aynı şekilde. Şuraya <laughs> koskoca bir yuva yaptım. Şimdi yok olmuş o yuva. Arka tarafta yine yumurta yok. Bekliyorum. Bir 10-15 gün biriksin istiyorum mavi yumurtalar ki güzel bir video çekelim. Bir toplama videosu çekmek istiyorum bıldırcınlarla alakalı. Şimdi kalkıp da buradan toplamanın da bir mantığı yok bence. Şuradaki okulumuzu gördünüz mü?
Bıldırcın için muhteşem bir yemlik tarzıymış. Onu da söyleyeyim. Bıldırcın besleyenlere gerçekten öneririm. Hem yemi dökemiyorlar adam akıllı. Yani yine dökülme oluyor ama o kadar değil. Ayrıca da çok basit ya. Kullanımı da çok güzel. Bıldırcınlara çok iyi gitti. Bileydim en baştan alırdım yani. Şimdi yavaşça çıkacağım, hayvanları çok fazla ürkütmeden. Siz arkaya gidin çocuklar. Bıldırcın kümesimizde son durumlar bundan ibaretti. Gurk düşer diye umut ettik. Herhangi bir gurkluk göremedim. Keşke görseydim. Nasip artık. Nerede? İleride belki. Kızım. Şu kızımı var ya, bu kızımı var ya, bu kızımı yerem ben. Gıtlarım ben. Şu kızımı da çok seviyorum. Her yer kız dolu. Hem de karman çorman. Karışık sürümün karışık tatlı tavukları. Şu kızımın belki de şu yumurtadan o kızdan çıkacak bir tane. Bak bir tane yumurta salmışlar. Karışık sürüm o yüzden tatlı arkadaşlar. Her hafta yüzlerce arkadaşımıza, onlarca arkadaşımıza Harikalar Diyarımızın bu karışık ortamından yumurtalar gönderiyoruz. Her yerde küçük küçük harikalar diyarları kurmaya devam ediyoruz. Elimizden geldiğince, gönlümüzün yettiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Değil mi beyler, hanımlar? <laughs> Burada bizim kümesin konsolosluğu. <laughs> Harikalar Diyarı konsolosluğu. <laughs> Oy oy oy. Şimdi bir pamuğa falan bakalım birlikte. Durum ne vaziyet? Pamuk bayağı bir kızışmış olması lazım artık. Gogo. Gogo sen de gurk değilsin değil mi? Yok. Gogo yumurta salıyor. Pamuk gurk. Pamuğun gurk olması lazım zaten. Kızım. Aferin kızım, aferin, aferin. Aferin kızım, aferin. Tamam. Çok iyi. Bakayım. Altında yumurta da yoktur zaten. Var da şey, her gün aldığımız yumurtalar. Evet. Artık pamuk şeye gelmiş arkadaşlar. Yavaş yavaş kızışmaya gelmiş. Gogo değil. Tokyo çok fazla gurkluğu yok şu an. Keyfi yerinde. Onu da bekleteceğiz. Tokyo'yla çünkü eşleme yapacağım. Tokyo'nun yumurta salmasını istiyorum. Ki çok yakında olacak bu eşleme işi. Bizim öbür horozla eğer bunu eşlersek bir kafeste bu yumurta salıp gurk düşecektir. Hem horozla çiftleşmiş olur hem de kel cücüklerimiz olur yine. Pamuğun altına da ne koyacağım bilmiyorum. Karışık sürüden koyarım. Misal şurada bizim yine cancağızın bir tavuğum var. Bu tavuğumu çok seviyorum ben. Bana aa bu da gurk olmaya başlamış. Her yer gurk dolacak desene kızım benim. Ya canım benim, seni seviyorum ben ama sen de mi gurk olacaksın kızım? Saçına kurban oldum. <laughs> Oğlum bakalım hangi birisinden uğraşacak? Bak, herkes gurk olsun. Hepiniz gurk olun arkadaş. Sen de gel gurk düş haydi. Gir içeri. Sırayla bütün folukları doldurun gurklarla.
Dedik. Ama öylesine demedik. Yavaştan şimdi dışarı çıkalım arkadaşlar. Evet. <laughs> Güzel oldu ama. Harika oldu. Arka taraftaki o torun içindeki zula halen daha birikiyor. Kafamda o var. Eğer Tokyo ile eşleme yaparsak, Tokyo gurk düşerse altında yumurta olmazsa muhtemelen oradan yumurta eklemeyi düşünüyorum karışık sürümden. Ya biraz karışık sürüden daha da artırmak istiyorum. Şu karışık sürünün o tadını, o tuzunu tutturmuşken devam ettirak isterim kardeş. Canınızı gıtlar ama böyle birkaç tanesini alıp böyle yiyesim, gıt diyesim geliyor şu an. Hayvanlarımızı mıncık mıncık edesim geliyor. Severim arkadaş. Şu tavuğumu açsam böyle sevsem, öpsem kanatlarında ne olur ki? Şu tavşanlarımın gözlerine kurban olsam ne olur ki? Bunlar böyle dursa mıncık mıncık etsem sizi ne olur ki? Ne olur ben size mıncık mıncık etsem ya? Tavşanlarım benim ha. Can tavşanlarım, cici tavşanlarım, kulakları güzel tavşanlarım. Biri aşağıda, biri yukarıda tavşanlarım benim. Tavşanlarda o ayrı bir hastalığımız var abi. Yıllardır harikalar diyarında tavşan besleyip doyamadım ben bunların güzelliğine. Siz ne kadar güzelsiniz öyle, sıfatı düz tavşanım. Gözleri kırmızı pompik tavşanım benim ha. Maşallah subhanallah. Hele göğsünün tüylerine bakar mısınız? Kabır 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 olmuş. Kabarmış da bu da beyefendi böyle yatıyor öyle uzanmış, ayaklarını almış altına. Keyfi de yerinde, kulağının biri hafif gözünün üstünde. Ah diyor, oh diyor. <laughs> Canım benim. <laughs> Ya kümes hayvancılığında eğer kümesiniz varsa bakın bıldırcın aynı zamanda tavşanı kümesinizde barındırın. Bunlar zor hayvanlar değil. Mesela tavşan için altı ahşap küçük bir kafes bile yeterli olur. Benden size demesi. Eğer mutluluk istiyorsanız, huzur istiyorsanız, hafif içiniz kıpır kıpır etsin istiyorsanız tavşanı eksik etmeyin kümesinizde. Tavşanın insana verdiği haz çok farklı bir noktada arkadaşlar. Benden burada güzel bir tavsiye sizlere. Kümes hayvancılığına başladınız, tavuklarınızı aldınız, civcivleriniz var. Böyle güzel güzel tavuklarınız oldu. Büyüdü, kümesinizi kurdunuz. Yandan eğer tavşan almazsanız veya da bir bıldırcınınız olmazsa bu duygulardan mahrum kalırsınız. Kümes hayvancılığı tam anlamıyla yaptım diyemezsiniz. Ha gönül ister ki mesela kümesimde benim hindi olsun istiyorum kendimce. Adımca konuşayım. Ondan sonra ne bileyim tavus kuşu olsun istiyorum, sülün olsun istiyorum, bir şeyler istiyorum. Mesela kekliği denedik, kınalı kekliği. Maalesef kaybettik arkadaşlar. Onunla alakalı bir video gelecek. Şu an kınalı kekliklerimizden tek kalan kekliğimizi farklı bir noktaya da değerlendirmek zorunda kaldık. Bunlardan da bahsedeceğim size ki artık öyle demem lazım. Her şeyden haberlerimiz olduğu için. Harikalar Diyarı ailesi olarak hepsini sizlerle anlatacağız, bahsedeceğiz. İnşallah. Hayırlısı olsun bakalım. <laughs> Değerli arkadaşlar, sormak istediğiniz soru varsa Harikalar Diyarı'nda aşağıya yorum düşmeyi unutmayın. Ben onları okuyorum. Cevap veremesem de hepsini elimden geldiğince okuyup bir şeyler almaya çalışıyorum. Böyle soru merak ettiğiniz şeyler varsa sorarsınız. Ben başka videolarda sizlerle bu sorularınıza cevap olurum inşallah. Çünkü bilgi mi diyorsunuz burada? Sevgi, saygı mı diyorsunuz burada arkadaşlar? Hayvanlarla iç içe bir hayat mı istiyorsunuz? <laughs> Gelin buyurun birlikte yaşayalım. Dedik ve diğer videolarda inşallah tekrardan görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Bildirimleri açmayı, bir tane de like atmayı lütfen ihmal etmeyin. Bunların ikisi bize destek olmak için beleş abi beleş. Like atın bir tane yeter.